Genital siğil problemi yaşıyorum. Birçok ilaç kullandım, bir faydası olmadı. Doktor en son dondurmaktan, yakmaktan bahsetti. Bu beni korkutuyor. Genital siğil için ne yapılabilir demiş. Aa, çok kötü. Evet, Melisa. Melisa Aslan Yelesi seti. B. Aslan Yelesi. Melisa Aslan Yelesi. Ormus GMS. Hacı abi, Ormus GMS yok mu? Ha, bir zahmet getir getir, iyi olur. Gümüş suyu değil. Bazıları gümüş suyu, gümüş suyu diyor. Gümüş suyu, koloidal gümüş, 5 ila 50 nanometre boyutta. Ormus gümüş ise ormus. Orbitaldan gelir. Yani elementin, atomun çekirdeğinin etrafında dönen elektronlar. Şimdi bu gümüş suyu. Gümüş suyu 5 ila 50 nanometre boyutta. Afiyet olsun, içebilirsin. Ha, sağ ol, teşekkür ederim. O var. Ormus gümüş ise ne boyutta? Pikometre. Atomik boyutta. Atomik. Gördüğünüz gibi aşağıda biraz siyah bir şey var. Bazıları bunu kir zannediyor. Bu kir değil. Yoğun gümüş. Gümüş elektroliz sırasında oluşan fazladan gümüş çöküyor dibine. Gümüş suyu nanometre boyutta. Hücrenin içerisine giremez. Hücre çekirdeğine giremez. Çekirdek çekirdekçi, çekirdekten kromozom, kromozom DNA, DNA içinde gen. Sadece hücrenin dışındaki bakteri ölür. Efendim boğazın ağrıyor, faranjit, bronşit, tonzilit falan filan. Gümüş suyu kullan. Bakteriye karşı etkili. Ama ormus gümüş, korona, SARS, MARS falan, genital siğil, genital herpes hiç sorun değil. Çünkü atomik boyutta, atomik. Şimdi hanımla Tekirdağ'a gittik. Yol üzerinde lüks bir restoran. Aa, şurada bir Tekirdağ köftesi yiyelim dedi. İyi hadi yiyelim.
Tabii <clears throat> yemekten sonra bir lavaboya gideyim dedim. Gittim. Hijyenik değil. Kendimiz temizledik. Çıktım. Restoran sahibine dedim ki ya siz ne biçim işverensiniz? Niye? Burada pislik içerisinde ne biçim tuvalet bu? Hem lüks restoran yapıyorsun. Temize gelince sıfır. Bu ne biçim iş dedim. Bugün pazarda eleman izinle. Eleman izinlese bana ne? Ben mi temizleyeceğim? Sen temizleyeceksin. He he falan filan. Bağırdım çağırdım. Başka da bir şey diyemedim. Küfür edemedim. <laughs> Etsek dayak yeriz. Aslında küfürü hak ediyor. Neyse Tekirdağ'a gittik. İşimiz bitti. Geri geldik. Yani olaydan 4-5 saat sonra 10 dakikada bir lavaboya, idrar, tuvalete gidip geliyorum. Gidip geliyorum. Allah Allah ne oldu bana dedim ya. Ya 10 dakikada bir lavaboya gidiyorum. Gidiyorum geliyorum. Gidiyorum geliyorum. Gidiyorum. Ha tamam. O restorantın klozeti alafranga, hijyenik değildi. Temizleme rağmen mikrop kaptım. Virüs. Genital siğil, genital herpes virüsü ölmez. Öyle öyle kolay kolay ölmez. Hemen ne yaptım? Ormus GMS. Bir bundan içiyorum. 4-5 damla. Bir bundan içiyorum. Bir çorba kaşığı. Zencemay, Ormus GMS, bir de Melisa kapsülü. Bir ondan bir ondan. Bir ondan akut olunca arka arkaya içebilirsiniz. 4-5 damla bir çorba kaşığı. 4-5 damla bir çorba. Önce 10 dakikada bir, 10 dakikada bir aldım. Sonra 20 dakikada, 20 dakikada, sonra yarım saatte bir. 12 1'e kadar uyumadım korkumdan. Korkumdan tehlikeli. Sabah kalktım bir şey yok. Bitti gitti. Vatandaş <clears throat> doktora gitmiş, yaktırmış Ankara'dan. Kaç gün oldu ameliyat olalı hala oturamıyorum. Doktorun yaktığı yerler yanıyor, acıyor. Dedim ki o zaman denize atılan simitler var. Bu simit, can kurtaran simiti kullan. Yani o bölge gelmesin sinirlere. Yok muydu bunun doğal çözümü? Var. Virüs. Genital bölgede çıkan virüs önemli değil. Omuriliğin içinden geçen sinir demetinin içinde virüs. Beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içerisindeki sinir kökünde virüs. Merkez orası. Bağışıklık sistemi zayıfladı mı Atlıyor trene, tramvaya, çıkıyor yola virüs. Virüs trenle, tramvayla geliyor. Onun otobanı da nedir? Sinir. Sinir sisteminde geziyor. Genital bölgede uygun bulduğu bir yerden çıkıyor. Ben buradayım diyor. <laughs> Trenle geliyor. Bağışıklık sistemin zayıf olursa harekete geçiyor, dışarı çıkıyor. Uçuk veya herpes. İki çeşit virüs var. Human papilloma veya herpes genitalis tip 2 vesaire. HSV, hpv. Bağışıklık sistemi güçlü olunca biniyor trenine, gidiyor geri merkezine. Oraya doktor dokunamaz. Omuriliğin içerisindeki sinir demetine dokunursa belden aşağı felç olur. Genital siğil, genital siğil. Amerika'da, Avrupa'da insanların %70'inde var. Dünyada en yaygın bir hastalık. En yaygın. Türkiye'de de yayılıyor. Alafranga tuvalet kullanmayın. Alışveriş AVM'ye gittim, oraya gittim, buraya gittim. Alaturka tuvalete gidin. Sizden önce o tuvaleti kullanan kişideki mikrop size bulaşır. Asla alafranga tuvalet kullanmayın. Ha, illa ki kullanacaksınız. Böyle üzerinde plastik temizlik şey malzemesi, ne diyorlar ona? Poşet gibi şey duruyor. Temizse, %100 garanti ise kullanın. Yoksa kullanmayın. AVM'lere de hükümet bir karar çıkarsın. Alaturka tuvalet de koydursun. Alafranga tuvalet kullanmayın. Tehlikeli, tehlikeli. Kullanırsanız hayatınız kayar. Burada bu Tekirdağ'dan bir hanımefendi arıyor beni. Hocam doktora gittik. Genital siğil, genital herpes. Doktor cinsel yolla bulaşmış dedi. Annem beni rahatsız ediyor. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın diyor. Ben bakireyim dedi. Anneme biraz açıklar mısın? Doktorun yanlış bilgi verir. Annesi diyor ki bu ne yaptın sen hala gavurun kızı diye bas bas bağırır annesi. <laughs> Dedim ki sakin ol, sakin ol. Dinle beni. Nasıl dinleyeyim? Bu doktor cinsel yolla, doktorun cahilse bana ne yani? İlla ki doktor her şeyi bilecek diye bir şey yok. Günümüzde bir doktor araştırma yapmıyorsa bilgisi 20 yılda sıfıra düşüyor. İlkokul çocuğun seviyesine düşüyor. Sıfır. Sıfır. Kendini geliştirmeyen insanın bilgisi okulu bitirdikten sonra geliştirmeye vakti olmuyor ki doktorların %98'inin kendini geliştirmeye, değiştirmeye, dönüştürmeye, yenilemeye vakti olmuyor adamın ki ne yapsın? Koştur koştur hastane, koştur koştur ev, koştur koştur restoran, sürekli koşuşturma.
Doktora gidiyorsun, yüzüne bile bakmıyor. Ne hastalığın olsa hemen reçete yazıyor. Vakti yok. Vakti yok. Çok hasta var. Uğraşamıyor. Nereden yapsın klinik araştırması? Neyse. Doktor demiş cinsel yolla. Dedim ki cinsel yolla bulaşmaz. Yani onlar da bulaşır ama alafranga tuvalet kullanmıştır. Tuvaletten bulaşır. Aa, mikrop dışarıda yaşıyor mu? Yaşıyor tabii. O zaman bunda bekaret sorunu falan yok mu? Yok. Ne yapacağız? Melisa seti kullanacaksın, geçecek. Melisa B seti. Melisa. Evet. Nereye koydum? Melisa aslan yelesi, bağırsağınızda kandida mantarı yoksa. Ama bir aması var. Kandida mantarıyla genital siğil, genital herpese sebep olan virüs ortak yaşarlar. Simbiyoz. Ortak yaşam demek. Simbiyoz. Simbiyotik. Ortak yaşar. Yani virüs olan kişide mantar, mantar olan kişide virüs olur. O nedenle sadece virüsün tedavi etmeye kalkmak boş iş. Çünkü mantar virüsü reaktif harekete geçirir. Veya virüs mantar harekete geçirir. O nedenle ikisi de varmış gibi davranacaksın. Yoksa tekrar tekrar yükselir. Aa, bana inanmıyorsan tükürük testi yapacaksın. Bitti gitti. Evet. Melisa B seti kullanmak lazım her halükarda.